Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bugün sizlere tahmin ettiğiniz gibi Harry Potter bu mu şu mu yapıyorum. Sizce hangisi, siz de merak ediyor musunuz? Ee, birbirinden farklı sorularımız olacak. Hep birlikte onları cevaplayacağız. Ayrıca bonus soru da olacak. Zaten tüm açıklamaları birazdan yapacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Harry Potter bu mu şu mu videosu yapacağım. Daha önce görmediğiniz sorular karşınıza çıkabilir. En son baktım iki haftadır video atmamışım. O zaman video atma zamanım geldi. Geçiyor bile. Ee, <laughs> karşılaşmadığınız sorular çıkabilir dedim. Haklı mıyım? Buna siz karar vereceksiniz. Ayrıca videonun sonunda size bir bonus soru soracağım. Ee, on soruluktan oluşuyor sorularım benim. Bonus soru da on birinci soru olacak. Bunu ben cevaplamayacağım videoda. Siz söyleyeceksiniz. Ee, tabii ki yorumlar kapalı olacaktır. Ama diğer videolarımın yorumunu yazabilirsiniz. Ee, ya da kendi <laughs> düşünceniz de olabilir. Fark etmez benim için. O zaman videomuza başlayalım ilk soruyla. İlk soru. Draco, <laughs> Draco mu Hermione mi? İşte Draco'yu çok seviyorum. Çünkü Draco olmasa filmin tadı olmaz bence. Ee, bir iyi varsa bir kötü de olmalı. Hermione'ye gelince Hermione olmasaydı iki erkek Ron ve Harry çok sıkıcı olurdu. Ee, iki erkeğe bir kız da lazım yani. O zaman <laughs> hangisini söyleyeceğiz bilmiyorum. Benim kararım Hermione olacak. Çünkü yani Hermione başka e, yani Hermione olmasa çok, çok kötü olurdu bence film. Çünkü Hermione yani ana karakterlerden biri bence. Ama Draco olmasaydı mesela başka bir kötü yapabilirlerdi. Başka biri mutlaka olurdu ama Hermione olmasaydı onun yerine bence başka biri olmayacaktı. Yani olamazdı. İkinci soruya geçiyorum ben daha fazla saçmalamadan. İkinci soru görünmezlik pelerini mi, zaman döndürücü mü? Görünmezlik pelerini Harry'nin e, babasından ona kalan ve Dumbledore'un verdiği bir pelerin. E, <laughs> zaman döndürücü ise e, McGonagall'ın Hermione'ye e, verdiği bir <laughs> alette. Zamanda geriye gidip e, şey yapmışlar işte. O kaçıncı kitaptı ya? <laughs> Ateş Kadehi'nde miydi? Şu an hatırlamıyorum. Ama galiba Ateş Kadehi'ydi.
Diğer kitap mı? <laughs> Neyse. Neyse işte öyle bir olay olmuştu. Ee, ben görünmezlik pelerini mi yoksa zaman döndürücüyü mü tercih ederdim? Görünmezlik pelerini de çok güzel yani. Ama görünmezlik mi daha işe yarar? Zaman e, zamanda e, geriye dönme mi? Bence zamanda geriye dönme, hatalarımızı telafi etme çok daha işe yarayabilir. Üçüncü soru, gizli bir <laughs> işin olduğun, işin olduğunda e, nerede halledersin? Ben gizli bir işim olduğunda <laughs> nerede hallederim? Gerçekten. Şıklar var. <laughs> A. Orman. Hani o bir tane orman var böyle ıssız, böyle e, Hogwarts'takilerin gitmelerini yasak e, buldukları, istemedikleri. Ama tabii ceza verirken de oraya götürüyorlardı. B. Kütüphane. Kütüphanede genel olarak e, hani bir şeyleri araştırırlar ya. İşte orası. Gizli bir işin olduğunda kütüphane. Gece olsaydı belki ama kütüphaneyi şimdi eliyorum çünkü ormanı da elemem gerek. Orman da tehlikeler dolu. İki şıkkı da eliyorum. Umarım C şıkkı işe yarar bir şeydir. C şıkkı ortak salon. Ortak salonda gece gerçekten işe yarayabilir. Ben ortak salon diyorum. O zaman diğer soruya devam edelim. Diğer soru e, dördüncü soruya geçtik. Neresi sizi korkutur? Bakalım şıklarımız neler? Hagrid'in evinde <laughs> yalnız kalmak. E, Hagrid'in evinde yalnız kalmak şu yönden korkutucu. Bir tane köpek vardı galiba evde. Bir de Hagrid bazen bir kere dinozor da beslediği de olmuştu. Farklı hayvanlar evine almayı seviyor. Ve o evde o hayvanlarla kesinlikle benim için korkutucu olurdu. Bakalım diğer şıklar ne, daha korkutucu bir şey yoksa ben A şıkkını tercih edeceğim. Diğer şık Snape'in odasında yalnız kalmak. Snape'in çat diye içeri girmesi. Sonra e, sizi şikayet etmesi. Okuldan atılmanızı hele de isteyen bir öğretmenle. Bir de odasında bulunmanız. O anki Snape'in yüzü. Orası hiç çekilmezdi. Ama herhalde o yaratıklarla Hagrid'in evinde kalmaktan daha kötü bir şey yoktur. O yüzden bu şıkkı eliyorum. McGonagall'ın odasına yalnız kalmak. McGonagall'ın odasına yalnız kalmak bence Pek de korkutucu bir şey değil. Odaya <laughs> kötü birileri <laughs> girmiyorsa ve sizi öldürmeye çalışmıyorlarsa ki öyle bir <laughs> ihtimal pek yok. O zaman ben A. Hagrid'in odası diyorum. Siz hangisinden korkardınız? Snape'i seçer miydiniz? O da size kalmış. Beşinci soru, kimin düşmanlığını tercih edersiniz? Ron mu, Malfoy mu? <clears throat> Ron'un, Ron benim, e, Ron yani Harry olarak düşündüğümde bir kere şöyle düşünüyorum. Ron benim dostum, dostumun düşmanlığını istemem. Bu çok kötü olur. Çünkü bir anda dostunuzken düşman olması. Kim ister ki? Malfoy zaten düşmanım ve ona zaten katlanabiliyorum. Ama bir de dostum düşman olursa nasıl katlanabilirim bilmiyorum. O zaman e, kimin düşmanlığını tercih edersin sorusuna Malfoy diyelim ve altıncı soruya geçelim. Altıncı soru, Dumbledore mu Hagrid mi? E, sevme olarak. Ben Dumbledore'u da çok seviyorum böyle. Yani çok rahat bir adam. Hagrid de çok seviyorum. O da böyle çok rahat, Harry'e çok iyi davranıyor. Ve filmde de çok seviyorum yani. Çok sevdiğim bir karakter. Dumbledore da öyle. Seçim gerçekten zor olacak. Ama ben mesela çıkartılma olarak e, en sevdiğim olarak da düşünmeliyim. Kim çıkartırsa daha kötü olur benim için. Hmm. İşte o biraz zor. Hagrid daha çok sevdiğim için ben buna Hagrid diyeceğim. Çünkü Hagrid'i gerçekten çok seviyorum. O zaman e, diğer sorularımızla devam edeyim. Devam edelim. Şuradan sorulara tekrar bakacağım. Evet, devam ediyoruz. Yedinci soru, <laughs> Snape mi McGonagall mı? İyice ilginçleşmeye başladı. Snape mi McGonagall mı? Şimdi Snape olsa e, yine McGonagall'a gideceğiz. Yani galiba karanlık bir yerdesin. Koridorda ilerliyorsun. Snape'i mi görmek, McGonagall'ı mı görmek? Soru galiba böyle. Snape'in o korkunç yüzü o karanlığın içinde. Böyle acayip korkunç olur. Sonra bir ben olsam kesinlikle orada bağırırım. Herkes uyanır gelir. Çok daha kötü olur. O yüzden ben şimdi Snape diyorum ama McGonagall şıkkını da bir eleyeceğim. McGonagall McGonagall olsa o kadar korkutucu olmaz. Sadece yani Snape olsa bile <laughs> Snape çok daha korkunç. O zaman e, benim cevabım Snape. Ve sekizinci soruya geçiyoruz. <clears throat> Dud <laughs> Dudley'lerle yaşamak mı, Malfoy'larla yaşamak mı? Harry'nin yerinde olsun hangisini tercih ederdin? Dudley'lerle, yani Dudley, Dudley mi?
Dudley mi? Dudley'lerle yanlış söylüyorsam çok pardon. Dudley. Dudley mi? Dudley mi? <laughs> Neyse ne. İşte Dudley, e, Dudley'ler, Dudley'ler, Dud, da, tamam, Dudley'lerle yaşamak çok kötü bir kere. Ee, orada hapsedildiğin küçücük bir oda var ve yapacak hiçbir şey yok. Çok can sıkıcı ve günlerce orada kalıyorsun aç ve susuz. Bazen yemek de vermiyorlar. Ee, sonrasında Malfoy'larla yaşamak çok daha kötü olurdu. En azından orada sana e, insansı dışında bir zarar veremiyorlar ama Malfoy'larla yaşasak sihir boyutunda da kötü zarar verebileceklerinden dolayı ve Malfoy'un e, yüzünü her gün görmek ve alaylı laflarını her gün dinlemek de çok sıkıcı olurdu. Eh, o zaman benim cevabım Dudley'lerle hiç sevmezem bile. Dokuzuncu soruya geçtik. Harry olmak mı, Ron olmak mı? Şimdi Harry olmak neden istemem? Çünkü Harry'nin bir kere geçmişi çok kötü. Ron fakir olsa da ailesi var yani en azından. Ve Hogwarts'ta sonuçta Harry gibi iyi bir arkadaşa da sahip olmuş. Ve Hermione gibi. O yüzden ben Ron olmak diyorum. Harry olmak kesinlikle istemem. Onuncu soru. Karanlık sanatlara karşı savunma K S K S, K S K S ya da mi yoksa biçim değiştirme dersini mi sever, seversin? Karanlık sanatlara karşı savunma da yazı yazdırıyorlar galiba biraz da. O yüzden ben biçim değiştirme, yani böyle biçimin değiştirme daha <laughs> heyecan verici görünüyor. O zaman ben biçim değiştirme diyorum. Şimdi sırada hepinizin merak ettiği o bonus soruya geldik. Hemen sayfalar arasından onu buluyorum. Tamam, bonus soru gördüm. Felsefe taşında sizce hangisi daha keyifli? Tren mi yoksa kayık? <laughs> Şimdi ben soruyu size açayım. Hani felsefe taşında okula geliyorlardı ya. Orada trenle yol alıyorlardı ve trenle yol alırken de bir sürü şeker falan yiyorlardı. Onun daha keyifli olurdu. Yoksa hani kayık kısmı var ya, sudan e, kayıkla oraya okula geçiyorlardı. O kısım mı daha keyifli olurdu? Bana göre yani hava pek de kötü değilse kayıkla, ama hava yağ- yağmurluysa kayıkla olmayı asla tercih etmezdim. Tren. O zaman <laughs> bu bonus soruyu, sorunun cevabını size bırakıyorum. Sizce hangisi? Ben ikisini de tercih edebilirim. Farklı seçenekler var İstatistiklere göre. Siz hangisini tercih ederdiniz? Bu soru da sizin sorunuz olsun. Görüşürüz.
Artık iki hafta bekletmeden yakın <laughs> zamanda video atmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Soruları.